Günaydın. Çay getirdim.
Günaydın. Abla, yardım edebileceğim bir şeyler var mı? Ne olursa inan yaparım.
Hayır, sen rahatına bak. Hem daha evlenmeden ev işleriyle ilgilenmen.
Abla, bir şeylerle uğraşmazsam canım sıkılır. Boş duran insanı şeytan doldururmuş. Bir şeylerle uğraşırsam aklım da meşgul olur. Bir şeyler yapayım, ne olursa.
Peki, o zaman şu çayını bitir, sonra da mutfağa gel. Hı?
Gelin hanım,
Anne?
çay hala sıcak mı?
Evet, hala sıcak.
Parmağını bir sok bakalım. Herhalde biliyorsundur, öyle değil mi? Kahvaltı dediğin sabah yapılır. Öğle vakti değil.
Evet anne, hemen hazırlıyorum.
Hı.
Anne? Sabah uyanınca seni görmek ne güzel. <laughs> Günüm şimdiden çok güzel geçmeye başladı. Hı?
Tamam, <laughs> tamam.
Aa! <laughs> Bu benim şalım. Abla çabucak diktin öyle mi? Ne kadar güzel olmuş. Anne bakar mısın? Ablamdan sarıma uygun bir şal dikmesini rica etmiştim. Öyle güzel bir şey yapmış ki bak şunun süslemelerine bir bak.
Hmm. Bayan yetenekli. Bize de bir çardak lazım. Ne dersin, o da elinden gelir mi? Güzel. Çok beğendim.
Gerçekten de çok güzel bir kızmış. Nereden geliyor?
Jaipur'dan.
Hadi bakalım, doğru kahvaltıya.
Tamam.
Bana da işleme sanatını öğretebilir misin? Nasıl olduğunu.
İşleme sanatı mı?
Boş ver. Hadi. Sen git. Mutfakta Maitri'ye yardım et, hadi. Hadi. Sadece Jaipur'da yapılabilen bir sanatta nasıl bu kadar becerikli?
Günaydın gelin hanım.
Size de günaydın.
Doğru dürüst tanışamamıştık, değil mi? Ben Sümer Anavat. Yani bir anlamda kaynın oluyorum. Ne oldu? Benimle neden konuşmuyorsun?
Başta bana nasıl davrandığınızı unutmadım. Şimdi hiçbir şey olmamış gibi konuşmamı nasıl bekliyorsunuz?
Ama evin gelini ve kaynı arasında olur böyle şeyler, değil mi? Eğer yine de bana hala kızıyorsan çok ama çok özür dilerim. Bu arada gelin hanım bir dakika. Ne diyeceğim? Rudra'nın sana tavırlarına üzülüyorum. Sana gerçekten hiç iyi davranmıyor. Ama o öyle biri işte. Bak ben şu an kaynın olarak karşındayım. Ve sana bütün içtenliğimle söylüyorum. Beni bu evde bir arkadaşın olarak gör. Yardıma ihtiyacın olursa ya da hislerini paylaşmak istersen ben buradayım. Her zaman. Anne yapma. Saçımı bozma lütfen.
Az önce ne yapıyordun sorabilir miyim?
Benden istediği mi? Onun kim olduğunu öğrenmeye çalışıyordum.
Onunla konuşmanı duydum. Böyle yaparsan gerçek niyetini anlar.
Anne yapma. İkimiz işleri farklı şekilde yürütüyoruz.
Her kuş en güzel uçanın kendisi olduğuna inanırmış. Ama ona nasıl uçacağını öğreten annesidir. Anladın mı? Bak, bunu o kız yapmış Sümer.
Ee? <clears throat> Anne.
Kafasız. Allah sana kullanasın diye bir beyin vermiş. Zahmet et de arada kullan. Merak etme, düşünürsen kafan acımaz. Bu tip işlemeler bizim oraya özgüdür. Bir tek orada yapılır. Bu kızın böyle işlemeler yapabilmesi mümkün değil.
Doğru, ben de yapamam. Yani?
Bu tip bir işleme Capur'dan başka bir yerde yapılamaz. Dikişten biraz anlayan her kadın bunu iyi bilir. Ama o, o bilmiyor.
Ne? Yalan mı söylüyor yani?
İşte, bak tokadı yiyince kafam birden çalışıverdi.
Anne, şalım sende mi?
Al, bunu kardeşine ver de kızmasın. Bir de onunla uğraşamam şimdi. Dinle. Bu kızla ilgili gerçekten daha fazla bilgi toplaman lazım. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Anladın mı?
Tamam. Tamam.
Dinle, şunları kesersen çok iyi olur.
Gelin hanım, böyle zor bir işi neden ona yaptırıyorsun? Kız mutfağa daha yeni adım atıyor. Sadece kahvaltı hazırlasın yeter, öyle değil mi?
Ama anne, o tek başına nasıl kahvaltı hazırlasın?
Neden? Hem cübben nerede senin?
Ne? Cübbe mi?
Evet, onun avukatı gibi davranıyorsun da avukatlar siyah cübbe giyerler. Bu kız çok yakında benim gelinim olmayacak. Bakalım işlemelerde olduğu kadar yemek yapmakta da iyi mi? Sen odana çıkabilirsin. Git kendi kocana hizmet et. Bir de madem bir şeyler hazırlayacaksın, Rudra'nın sevdiği şeylerden yap da yesin. Neleri sevdiğini biliyorsundur herhalde.
Ben böyle yemek yapıyorum.
Evet. Patates yemeyi sever.
Ne? Anladım. Yoğurtlu patates mi yapacaksın?
Hayır. Körili patates.
Ama o buranın yöresel yemeği değil midir? İyi de sen Capurlusun. O yemeği nereden bileceksin?
Şey... O, o öğretti aslında. E- Evet, yeğeniniz öğretti. O bunca yıl babasıyla yalnızken birçok işi tek başına yapmayı öğrenmiş. Evlerinde bir kadın olmadığı için. Yani o yemek yapmayı da biliyor.
Hmm. Aslında göründüğün kadar masum değilsin biliyorum. Saf görünüyorsun ama son derece akıllısın. Hadi kahvaltıyı hazırla. Bu arada yardım ihtiyacın olursa bana gelmekten lütfen çekinme. İçinden ne gelirse onu yap. Ya da köreli patatesi kimden öğrendiyse. Aklına onu getir.
Ha. Deepa, sen ne zaman geldin? Sen mi?
Depoda kim söyler misin?
Kızın biri.
Ne demek kızın biri? Kim o? Sen ne saklıyorsun?
Hiç.
Kim o Depa? Ve arkanda ne saklıyorsun?
Hiçbir şey. Yemin ederim. Deepa aslında dükkanın adıydı. Sana bunları aldığım dükkanın adı.
Bu, bu, bu gerçek altın.
Evet. Gerçek tabii. Sahtesini mi alacaktın?
Ben çok şanslıyım. İyi ki seni bulmuşum.
Hı. Alo. Ne? Tamam.
Ne olmuş?
Ben sana ne demiştim ha? Hani yetimhaneyi ziyarete gitmeyecektin? Neden inat yapar gibi oraya gittin?
Aslında tam da bunu söyleyecektim.
Söylesen ne değişecekti ki? Sen de biliyorsun. Annem öz çocuğumuz olmayan hiçbir çocuğu bu eve kabul etmeyecektir.
Evet. Ama sen de şunu biliyorsun. Bizim bir çocuğumuz olmuyor. Annenle neden konuşmuyorsun? Bizim bir çocuğu evlat edinmekten başka çaremiz yok çünkü.
Hayır Mayitçi, hayır, bu asla mümkün değil. Gerçeği neden kabul etmiyorsun?
O zaman ben hep böyle onun...
Evet, hep onun söylenmesini dinleyeceğiz. Buna katlanmak zorundayız. Çıkma, odada kal.
Ne oldu?
Bir şey mi oldu? Mohini yine bir şey mi söyledi?
Ben kahvaltı hazırlayacağım.
Ee?
Şey, mutfakta ocak göremedim de. Çok, çok garip bir makine var ocak yerine. Ama ben onu nasıl kullanacağım?
Fırını söylüyor.
Nasıl çalıştığını bilmiyorum.
Ev kadından geçilmiyor. Neden onlara sormuyorsun?
Onlara benim Jaipur'dan, büyük şehirden geldiğimi söyledim. Fırını kullanmayı bile bilmediğimi nasıl söyleyebilirim?
Rudra git. Nasıl çalışıyor göster ona. Yoksa yalanınız ortaya çıkacak. Parvati, bize ne yemek yapacaksın bakalım?
Körili patates ve yanında gözleme.
Körili patates ve gözleme. Rudra oğlum, ona benim yemekleri nasıl kutsadığımı, kem gözleri nasıl kovaladığımı gösteriver, tamam mı?
Gaz, çakmak. Şunu şöyle çeviriyorsun. Bu kadar. Ocak yandı. Ateşi azaltmak için sola çevir. Artırmak için de sağa. Sonra da böyle kapat. Dikkat et, çok uzun süre açık kalmasın. Tehlikeli olabilir. Tamam mı?
Şey, havanla tokmağı aradım. Baharat ezeceğim.
Gel. Bununla istediğini öğütebilirsin. Şunun üstüne koyuyorsun. Baharat içine. Sonra kapağı kapat ve düğmeye bas. Sonra da çevir.
Çalışır durumdayken kapağı açayım demem. Bir de ellerin ıslakken dokunma sakın.
Şey, tuzu da oraya yetişemiyorum da.
Başka bir şey?
Rudra. Oğlum, kahvaltını evde yaparsan beni çok mutlu edersin. Üstelik Parvati hazırlıyor. Hem kahvaltı sofrasına oturmazsan diğerleri bundan şüphelenir.
Yiyecekler gerçekten harika kokuyor.
Ama sonuçta burnumuzla yemiyoruz, öyle değil mi? Ağzımız var. Kokusu kadar tadı da güzel olmalı. Az kişiye göre mi hazırladın?
Şey, hayır, neden?
Çocuklarımı hala sofrada göremiyorum da. Düşündüm belki yemek yeterli olmayacak diye çocuklarımı odalarına kilitlemiş olabilirsin.
Anne, büyük oğlunuz bu sabah şirkete erken gitti. Küçük oğlunuz da öğlen yemeğe geleceğim demişti.
Hı. O yemeği kime ayırıyorsun öyle Parvati? Ailene mi yollayacağız?
Şey,
Anne aslında su nehri için ayırıyor. O da okula gitti ya, dönüşte yer diye bir tabakta ona ayırmak istemişti.
Amca, şeker bir kaşıktı değil mi?
Hı? Hı.
Baba buyurun, çayınız.
Parvati, sen de Rudra'ya çay servisi yap.
Kaç tane şeker?
Ne tuhaf. Dün çay verirken kaç şeker atmıştın? Çocuğun ne yemek sevdiğini iyi biliyorsun ama çayına kaç şeker atacağını bilmiyorsun, öyle mi?
Yenge, Parvati normalde şeker ve süt kullanmadığımı iyi biliyor. Ama bilmediği bir şey var. Bu eve döndüğümden beri ağzımda hep buruk ve acı bir tat var nedense. Bu yüzden biraz şeker iyi gelebilir. Öyle düşündüm. Ağzımın tadı yine düzelmezse süt de alırım. Bir de şu var. Şeker miktarı sabah sabah kalkar kalkmaz ilk kimin yüzünü gördüğüme bağlı. Oğullarından biri ise eğer kaşığı silme dolduruyor. İkisini aynı anda gördüğüm zaman iki kaşık koyuyor.
Üstelik bundan daha da kötüsü olabiliyor. İlk gördüğüm senin yüzünse yenge, tamamını.
Mükemmel oldu. Çay ve şeker. Mükemmel oldu dedim. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Güne harika başladım. Rudra oğlum, bazen gerçekten o kadar güzel konuşuyorsun ki gururdan göğsümün kabardığını hissediyorum. Körili patates ve gözleme nefis olmuştu. Parvati, sen de karnını doyur. Bir de Rudra'ya dikkat et, o çayı sakın içmesin. Şekerin fazlası onun için zararlı.
Öfke dolusun öyle değil mi? Kanın kin ve nefretle kaynıyor. Bunu söze dökmüyorsun. Gözlerine bakınca da kin nefret okunmuyor. Hislerini saklamakta çok başarılısın. Hayatını mahvetmeme rağmen neyi sevip sevmediğim senin için önemli olabiliyor. Her şeye rağmen.
Kaçabilirsin. Tüm bunlardan kaçabilirsin. İtiraf et. Sen ve köylünün halkı o suçları gerçekten de işlediniz. Söz veriyorum. Mümkün olan en az cezayı alacaksınız.
Kaçmak mı? Bütün bunlara son vermek mi? Hayır. Hayır, öyle bir şey yapmayacağım. Görüyorum. Bu olanlar en az beni olduğu kadar seni de üzüyor ve yıpratıyor. Evet, ben acı çekiyorum. Ama belli ki sen de çekiyorsun. Yine de benim gözümde suçun yok. Asıl bütün suç benim. Zaten dün de böyle söylemiştin. Burada mutlu değilsin. Geri dönmeyi hiç istemedin. Ama benim yüzümden mecbur kaldın. Dün böyle demiştin, öyle değil mi?
Dinle. Evin içinde kimden ne duyduğunu bilmiyorum ama inan zerre kadar umurumda değil. Ama sırf onlarla tanıştın ve iki laf ettin diye sakın beni çözdüğünü, anladığını düşünme. Sen beni asla anlayamazsın. Öfkemi, derdimi, içimdeki ateşi anlayabileceğine inanıyor musun? Hayal görmeyi bir an önce bırak. İstediğini düşün ve hakkımda ne düşündüğün umurumda bile değil. Bir kadın, hem de böyle güzel bir kadın beni asla anlayamaz. Buna ne kadar uğraşsan da asla başaramazsın. Asla başaramazsın. Çünkü bu mümkün değil. Bu mümkün değil.
दिल की धड़कन सुनी।